Haydi haydi. Çok güzel. Emin.
Rusya iki sefer gittim.
Ha, doğrudur.
Rusya'yı çok iyi bilirim yani.
Böyle yapayım mı abi? Böyle gözüküyor mu?
Devam var. Ada var, kurbanlığı var. Kendi dükkanımızda
Şu an 1150 kilogramda. Kurbanda 1300 kilonun üzerine çıkmasını hedefliyoruz. Yaklaşık 26 aylık.
Efendim?
Yaklaşık bir yıldan beri de bizim çiftliğimizde.
Cinsi nedir bu hayvanın?
Cinsi simental kıvırcık diye geçiyor.
Özenle mi besledin? Neler yedirdin?
Özelle besledik. İlk zamanlarda ot ağırlıklı, bitki ağırlıklı. Son beside arpa ezmesi ve kesif yem yedirdik.
Günde ne kadar yem yiyor?
Günde şu an 15 kilogram yemiyor.
Kurbanda satmayı düşünüyorsunuz herhalde.
Kurbanda tabii taliplisi çıkarsa satmayı düşünüyoruz. Taliplisi çıkmazsa daha rekora götürmeye düşünüyoruz.
Ne kadar efendim fiyatı?
Fiyatı 50 bin diyoruz bunun.
50 bin lira.
Evet.
Ne kadar çıkar bundan?
Yaklaşık olarak şu an 800 kilogram karkas.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz siz?
Yaklaşık 31 yıldan beri. Sonra biz pandemiden dolayı biraz daha az talep bekliyorduk.
Hı hı.
Aksine daha güzel talep oldu.
Yani yoğun bir talep mi var?
Yoğun bir talep var büyük başta.
Erken mi başladı geçen yıla göre?
Geçen yıla göre satışlarımız erken başladı.
Kaç hayvan var çiftliğinizde?
Çiftliğimizde yaklaşık olarak 300 kurbanlık olarak var.
Kaçını sattınız şu ana kadar?
Şu an 3'te 2'si satıldı.
Üçte ikisi satıldı.
3'te 2'si satıldı.
O kadar yoğun bir talep var.
Yoğun talep var, evet.